Konuk hazır değil mi daha?
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Hadi arkadaşlar kayda giriyoruz. Hadi seri seri.
Çok az kaldı. Son rötuşlar.
Oğlum gel şu terimi al. Tamam yeter yeter. Hadi başlıyoruz hadi.
Özge Hanım kayda giriyoruz. Biraz hadi acele eder misiniz?
Geldim geldim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Refik Kaya. Yine saçma bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda bir konumuz var. Konumuz Özge. Özge hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Abi biraz daha sesli konuşur musun abi?
Hoş buldum abi.
Nasılsın abi? Biraz heyecanlan Özge abi.
İyiyim abicim.
Biraz voleybol oynuyorsun abi be.
İyiyim abicim. Sen nasılsın? Oynuyorum abi.
Voleybolcusun, biraz he, sesli konuş be abi.
Aynen abi, doğru söylüyorsun.
Bir şey içmek ister misin? Kahve, çay.
Yok abi, suyum var, iyiyim.
İyi, güzel. Ben kahve içiyorum.
Tamam.
Tamam abi.
Bilgi verdiğin için teşekkür ederim.
Özge'yi konuk almamızın sebebi Özge buraya iki yıl önce F bir vizesiyle geldi ve yüzde yüz burslu.
Su okuyorum, evet.
Peki Özge, biraz kendinden bahseder misin? Biraz kendini tanıtır mısın bize?
Ee, ben voleybol oynuyorum. Adım Özge. yirmi yaşındayım. Burcum terazi.
Ne güzel, ne güzel.
Değil mi? Ee, başka da yaptığım hiçbir şey yok. Hobim yok.
Nereden geliyorsun peki buraya?
Ankara'dan geliyorum.
Neresinde oturuyorsun Ankara'nın?
Ankara'nın Tunalı'da oturuyorum.
Oo, Tunalı, Bestekar.
Hı.
Güzel, eyvallah, o da güzel, güzel.
Bestekar'da oturuyorum abicim.
Güzel. Arkadan reji zaten kulağıma fısıldıyor, güzel yer diyor. Peki Özge, yirmi yaşındasın, iki yıl önce geldin, yani on sekiz yaşında Amerika'ya gelmiş oluyorsun.
Hı. Evet, on sekiz yaşına girdikten birkaç ay sonra Amerika'ya geldim.
Peki bu Amerika fikri nereden çıktı? Nereden esti kafana Amerika'ya gelmek? Daha önce bir arkadaşın mı geldi buraya, hocaları mı tavsiye etti? Veya şunu da söyleyeyim, hangi okulda okudun Ankara'da? Voleybol oynadığın okul yok.
Ankara'da voleybol oynadım. Okulda oynamadım voleybolu. Kulüpte oynadım.
Hangi kulüptü?
Ee, P T T'de ve Halkbank'ta oynadım. Halkbank'ta altı yıl kadar oynadım. P T T'de son iki ya da üç yıl oynadım. Tam hatırlamıyorum. Buraya gelmeden önce.
Anladım.
Ee, biz herkes böyle git derdi ama hiç ilgimi çekmemişti.
Nereden esti aklına Amerika?
Kahve falına kadar.
Kahve falı.
Aynen.
Kahve falı ne alaka?
Annemin annemin arkadaşı kahve falıma bakıyordu, böyle oturuyorduk. Sonra bana dedi ki bir tane e, harita, yani okyanusu geçen bir yere gidiyorsun dedi ve şey kısmını görmüş. Amerika'nın kıtasını görmüş, öyle dedi. Aynen. Amerika'nın kıtasını görmüş abi. Ondan sonra dedi ki bana sen dedi gidiyorsun dedi. Ben de nereye gidiyorum dedim. Amerika'ya gidiyorsun dedi. Bak kızım kesin gidiyorsun dedi.
Falda gördü bunu. Kahve falında.
Aynen falda direkt aynen öyle. Kadın bana dedi ki falda gördüm ve gidiyorsun dedi. Bir tane dedi kabul mektubun var dedi. Falda kabul mektubuna kadar görmüş yani.
Kızım o senin kim o? Annenin arkadaşı mı o?
Daha on ne çok fallar baktı bana bir bilsen.
Ne adı ne onun?
Hepsi doğru çıktı Gönül teyze.
Gönül abla, sen vizeyi vermişsin kızın eline, göndermişsin. Bu, bu fal bakma değil bu.
Bir de o Covid dönemi biliyor musun?
Hadi ya.
Bu olduğunda.
İşte.
Vallahi ilginç. E kahve falında sen gidiyorsun diye gördü.
Aynen. Sonra ben de bir şekilde işte menajerler var Türkiye'de. Bu menajerler de e, voleybolla alakalı videolarını buradaki koçlara gönderiyor. Burada da okul voleybolu var. Yani üniversite voleybolu var. Bunun böyle farklı ligleri var.
Ha burada şey yok. Ee, kulüp yok yani burada. Okulların var.
Aynen. Burada kulüp daha yeni yeni böyle profesyonel voleybola başlandı. Ama hani çok da iyi gitmiyor zaten. Daha gelişmemiş.
Anladım. Buyur devam et.
TOEFL istiyorlar. Duolingo gibi sınavlar istiyorlar. Benim de İngilizcem çok kötüydü o zaman. Sınavlara giremezdim yani. Girsem de hatta bir tanesine girdim, o kadar kötü bir puan aldım ki. Yani hiçbir okul kabul etmez. Türkiye'dekiler kabul etmez.
Allah Allah. He.
Aynen. Ondan sonra işte burada iki yıllık okullar var gelebileceğin. Onların da voleybol takımları var. Hatta futbol, basketbol gibi bir sürü takımları var. Ondan sonra işte e, kadının bana ihtiyacı vardı. Dedi ki seni ben sınavsız alacağım bu okula dedi.
Oyuncu ihtiyacı olduğu için yani.
Aynen. Sınavsız alacağım dedi. Zaten o JUCO'larda o kadar yüksek puan istemiyorlar dört yıllık okul olmadığı için. iki yıldan sonra dört yıllığa geçiş yapıyorsun ya da birinci yılında da geçebilirsin. Ondan sonra oraya gittim. Öyle yani.
Hangi eyalete geldin ilk başta?
Kansas'a gittim abi.
Nereye?
Kansas.
Kansas.
Çok da kötü bir eyalet. Kimse de gitmesin. Çok kötü. Yani çok kötü bir rüzgarı var.
Hangi şehrindeydin?
Dodge City'deydim. O da bu arada dünyanın en çok rüzgar alan şehri.
Evet.
Öyle yani. Çok da kötü bir yerdi. Kansas'ta yapacak hiçbir şey yoktu. Keşke daha büyük bir yere gelseydim.
Her şey bir falla çıktı diyorsun yani. Her şey.
Aynen.
Annenin arkadaşı neydi? Gönül abla mıydı?
Gönül abla.
Gönül ablanın falı dedi. Ama fal günümüzde caiz mi? Bu da bir soru işareti. İmam Hatipoğlu'yla sohbetimizde onu da şey yaparız yani.
Aynen.
İki yıldır buradasın, ne yapıyorsun? Okula gidiyorsun. Dil eğitimi alıyorsun.
Okula gidiyorum, antrenmana gidiyorum.
Antrenmanlar nasıl geçiyor onu anlat biraz. Mesela okulda voleybolla ilgili yaptığın aktiviteler neler mesela?
Şöyle, e, bir sürü Amerikalıların böyle e, sosyal yardım gibi durumları çok fazla. O yüzden mesela haftada bir iki kere e, çocuk şeylerine gidiyorduk, okullarına gidiyorduk. Çocuklarla vakit geçiriyorduk işte. Bunlar vardı. Onun dışında sabah altıda yedide bir kuvvet antrenmanın oluyor. Ya bu sezona göre değişiyor. Sezon içinde çok fazla sabah erken kalkıp antrenman yaptırmıyorlar. Günde bir antrenmanın oluyor ya da iki antrenmanın oluyor. Ama sezon dışında, sezona hazırlık döneminde çok fazla antrenman.
Heyecanlanma, sakin ol.
Heyecanlandım. Ee, çok fazla antrenman yapıyoruz.
Anladım. Onun dışında sabah kaçta antrenman yapıyordunuz dedin?
yedide, altıda.
Okula ne zaman gidiyorsun?
Okula da işte okullar genel olarak işte sekiz, o sen derslerini kendin seçiyorsun zaten. Hani seçtiğin için bunun zamanları var. Atıyorum bir tane dersin yedi buçuktası var. Sekiz buçukta olan var. Dokuz buçuk, on buçuk. Sen kendi.
Antrenmandan sonra derse gidiyorsun.
Aynen, antrenmandan sonra derse gidiyorsun.
Peki haftada kaç gün? Beş gün mü yoksa hafta sonları da dahil mi antrenmanlara yani?
Her gün antrenman var. Hele sezon içindeysen her gün, maç olmayan her gün antrenman var. Maç günleri de sadece servis servis karşılama antrenmanlarımız oluyor.
Peki sponsor oluyorlar, ücret ödemiyorsun okula.
O, ödemiyorum.
Bir ücret alıyor musun okuldan?
Şöyle, Covid döneminde gelmiştim ben. Covid döneminde okul herkese böyle bir, özellikle international öğrencilere yedi yüz dolar mı sekiz yüz dolar mı devlet okula yolluyormuş ekstra bir para. Ve benim okulum da özel bir okul olduğu için bize o parayı geri vermişlerdi yani bölüştürüp.
Aylık mı?
Yok, sadece bir kere vermişlerdi. Divan okullarının bazıları aylık para veriyor diye biliyorum ama hepsi değil.
Anladım. Peki şimdi Türkiye'de senin gibi buraya okul sponsoruyla gelmek isteyen, burslu gelmek isteyen voleybolcu, futbolcu, basketbolcu arkadaşlar nasıl önerirsin burayı?
Hı hı. Hı hı.
Ne yapmaları gerekiyor ilk başta? Yaş sınırı var mı? Öncelikli olarak ne yapması gerekiyor? Buradaki menajerlere nasıl ulaşacak? Onlardan biraz bahseder misin? Belki izleyen arkadaşlardan birkaç tanesi senin gibi profesyonel sporla uğraşıyordur, voleybolcudur, basketbolcudur. Onların ne yapması gerekiyor?
Ben olsam menajere para vermem. Çünkü menajer dolar üzerinden para alıyor.
İlk başta ne yapacaklar mesela yani? yirmi yaş, yaş sınırı var mı önce onu sorayım.
Yaş sınırı yok. Lisede de yapılabiliyor. Lisede yüzde yüz burs veriliyor mu bilmiyorum ama lisede de bir burs alabiliyorsun yüzde elli, yüzde altmış.
otuz beş yaşındaki bir kişi de gelebilir mi yani o şekilde? Ondan bahsediyorum yani.
Yani eee, okul okumamış olmaları lazım. Üniversite okumamış olmaları lazım. Mesela ben bir yıl üniversite okudum ve ben bunu saklamak zorunda kaldım buradaki insanlardan.
Üniversite okumak okumaması lazım ha?
Aynen, üniversite burada okuyorsun çünkü. Sen liseden sonra buraya gelmen gerekiyor.
Ha,
Çünkü sen profesyonel oynayamazsın. Yani senin profesyonel oynadığını kanıtlamamaları gerekiyor ki benim profesyonel oynadığımı kanıtlayamazlardı oradan. Profesyonel oynadığımı kimseye söylemedim. Geldikten sonra herkese söyledim. Hiçbir sıkıntı olmadı.
anladım. Yani tek şart üniversite okumamış olması lazım.
Yani üniversite okusan bile sanırsam profesyonel oynamaman gerekiyor. Olayı o yani. Profesyonel ligde oynayamazsın çünkü bu hala amatör lig olarak geçiyor.
Anladım. Sen de tam bilmiyorsun herhalde. Biraz sallıyorsun gibime geldi.
Yok.
Peki Özge, memnun musun? İyi ki geldim diyor musun?
Yani bence güzel oldu. Çünkü Türkiye'nin haline baktığımızda kim memnun olmazdı ki geldiğine.
İngilizce eğitimi nasıl peki? Antrenmanlardan sonra İngilizce eğitimi alıyorsun ya bir de yani antrenmanlar zorlu geçiyor diyorsun.
Hı hı.
İngilizce eğitimine peki şey oluyor mu? Çok eee, verimli alabiliyor musun İngilizce eğitimini?
İngilizce eğitimi okullarda E S L diye bir e, ders var. International öğrencileri bir teste sokuyorlar. Küçük bir teste. Sonra işte birinci seviye misin, ikinci seviye misin? Oradan bir seviyeden başlatıyorlar. Ama hiç yardımcı olmadı. Sadece essay yazımı ya da işte e, daha çok akademik bilgiler anlamında yardım oldu. Çünkü okulda sürekli essay yazman gerekiyor dersler için. Öyle şeyler var. Ama onun dışında çok da bir yardımcısı olmadı İngilizceme yani. İngilizcemi o insanların yanında birlikte vakit geçirerek öğrendim.
Anladım. Zaten eee, takım arkadaşların içinde international öğrenciler var değil mi?
Vardı, Polonya'dan vardı, İspanya'dan vardı.
Arkadaşlar eğer sizler de e, Türkiye'de profesyonel bir sporla uğraşıyorsanız bunu düşünebilirsiniz. Oo, İsmail abi kamera İsmail abi. Hop!
Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail.
Kamera gitti geldi. Kamera gitti geldi.
Gitti geldi.
Sizler de eğer profesyonel bir sporla uğraşıyorsanız Özge gibi buraya gelip e, yüzde yüz burs alıp hem dil eğitiminize katkıda bulunup hem de
Aynen öyle. Hı hı. Hem de Amerika'dan bir üniversiteden mezun olursanız zaten Türkiye'de her yer sizi alır ki zaten Türkiye'ye dönmezsiniz o saatten sonra.
peki dönmemeyi düşünüyor musun Türkiye'yi?
Hayatta dönmem bir daha.
Ha, sen şimdi sıçtın.
Niye?
Ben bunu şimdi e, immigration officer'ları izleyecek bunları. Şimdi direkt report edecekler.
Abi evleneceğiz. Evlenmek lazım.
Daha şu an daha kötü. Şu an iyice sıçıyor. Bak gittikçe batıyorsun yani. Evleneceğiz diyor. Peki evlenecek aday buldun mu?
Buldum kaybettim sonra. Ama bulursunuz ya. Bir sürü erkek var Amerika'da.
<laughs> Bir sürü erkek var Amerika'da. Bu ne ya? Arkadaşlar Özge bu arada bizim Berfo'nun neyi oluyorsun sen Berfo'nun?
Ee, Berfin ablamın eşinin kız kardeşi. Sister-in-law, sister işte.
Sister'in love, sister'in. Bu, bu ne? La Brother in love, sister in love, sister neymiş şimdi?
Aa, brother-in-law oluyor. Pardon. Tamam pardon.
Lan lezbiyen mi senin? Peki Özge şu an şu an boştasın. Bir şey yapmıyorsun.
Çok boştayım. İş bulmaya çalışıyorum.
Peki tamam, peki okulun dönemleri var değil mi? Okul ee, dönem dönem yani tatilleri ne kadar?
Aynen. Ağustos'ta başlıyor. Ağustos'tan e, Christmas'a kadar işte şeye kadar. Kasım'a kadar sanırım. Okul var ama o sıralarda işte üç dört gün bayram tatili, bayram tatili <laughs> diyorum şey işte özel gün tatili oluyor. Bir haftada Thanksgiving döneminin tatili var. Onun dışında bir tatil olmuyor ilk dönem. İkinci dönemde işte ocağın ortalarında başlıyor. Şeye kadar, Mayıs'a kadar. O zaman da
Dönem arası kaç ay tatil yani?
e, bir buçuk iki hafta. Bir buçuk iki hafta aynen.
Bir buçuk iki hafta. O zaman o süre zarfında peki bir şey söyleyeceğim. Senin okulun paranı ödüyorlar.
Hı,
Dışarıdaki geri kalan geçim kaynağını mesela hani evini de karşılıyorlar. Kalacak yerini.
aynen.
E, yeme içme.
Şöyle e, yemekhaneleri var okulun. Günde üç öğün veriyorlar sana.
Ha.
Hafta sonu ikişer öğün veriyorlar. Ama şöyle bir durum var. Onun dışında work study gibi bir şey var. Öğrenciler zaten F bir vizesiyle gelen herkes okul içinde çalışmaya izinli olduğu için okul içinde çalışarak kendi paranı kazanabiliyorsun. Bazı okullarda para veriyor.
Hmm. Senin şey var mı? Work, yani çalışma iznin var yani o zaman. Work study sadece okul dışı mesela.
Yani içeride okul içinde çalışma iznim var ama Social Security aldım. Kaçak çalışacağım.
Kaçak çalışacak, evlenecek, bir daha dönmeyi düşünmüyor. Ama F bir'la geldi. Sen yaktın kendini. Biliyorsun ki bizim kanalımızda
Bir şey olmaz. Türkiye'de nerede? İngilizce altyazı mı koyuyor?
koskoca Amerika, Biden.
Biden da senin videonu izleyecek değil ya.
Oha.
Sağlık sigortan var yani. Herhangi bir sakat, bacağın kırıldı, kolun kırıldı.
Aynen sezon.
Senin peki şimdi mevkin ne?
Ben smaçörüm.
Smacör.
Smajör.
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 Smajör. Peki mevki falan önemli mi voleybolda yoksa hani
Boya göre değişim şöyle.
Yok yok, buraya sponsorlar için yani mesela buraya, Amerika'dan gelip izleyenler var diyorsun ya.
Hı. Hı hı.
Yani onlar işte hani biz sadece pasör arıyoruz ya da biz, biz smacör arıyoruz falan diye.
Evet. Takımın ihtiyacına göre değişiyor. Her takımın farklı ihtiyaçları var o dönem için. Çünkü mesela atıyorum bunların ayrılacak oyuncusu, yani son sınıfa gelmiş oyuncusu smaçörse smaçör arıyorlar. Pasörse pasör arıyorlar. Hangi oyuncuya ihtiyacı varsa ya da bir e, smaçör yeterli olmuyorsa maç kazanmaya, o zaman smaçör arıyorlar.
Anladım. Ben voleybol voleybolda benim birinciliğim var aslında.
Ama mesela
Karapürçek Karapürçek voleybol birinciliğim var.
madalyan da var.
iki bin on sekiz.
Madalyan nerede?
Madalyam fakir fukaraya ben bağışladım.
Kayboldu. Çok ev taşıdım. Aa.
Yani voleyboldaki şey mevkilerin aslında çok önemlerini bilmiyorum ben. Şu mevkide olursanız daha çok alım şansınız falan var var mı mesela?
Hı. Şöyle.
Hani futbolda var ya abi, ö- tüm takımlar genelde sağ bek sıkıntısı yaşar. Sağ beksen at şey e, transferin daha kolay olur falan filan gibi yani. Mı?
Her mevkiden alıyorlar. Ama şöyle bir durum var. Mesela orta oyuncu zaten Amerika'nın oyuncuları yani e, sıçramaları yüksek. O yüzden kendi uzun oyuncularını kullanabiliyorlar ama Türkiye'den de alıyorlar. En çok aldıkları mevki smaçörle pasör.
Anladım.
Çünkü Türkiye'nin pasörleri çok iyi. Yani biz daha farklı bir eğitim almışız. Çünkü her şeyde e, ülkede eğitimler değişiyor. Biz farklı yönden voleybolu öğreniyoruz ve bu Amerika'daki oyuncuların yüzde doksanı bir bok öğrenmemişler. Yani onlar çok fazla sporla uğraşmışlar. Atıyorum lisede bunlar hem basketbol oynuyor aynı zamanda voleybol oynuyor. Biz profesyonel oynadığımız için on beş yıldır falan hepimiz voleybol oynuyoruz yani genel olarak. O yüzden de bize daha çok önem veriyorlar zaten. Hani biz daha el, el üstünde tutuluyoruz Amerikalılara göre.
Anladım.
Ha.
Peki herhangi bir sakatlık durumunda inşansınız falan var mı? Yani sağlık inşansı, sağlık sigortanız.
Şöyle atletik trainerlarımız var. Zaten her antrenmandan sonra ağrımız ya da bir şeyimiz olduğu zaman onlara gidiyoruz. Tedavi uygulanıyor. Bu her şey takımın var. Ee, onun dışında eğer gerçekten bir şeyin varsa okulun anlaşmalı şeyleri var. Zaten sana e, şey yapıyorlar. Ne deniyordu ona? Sağlık sigortası.
Sağlık raporu, sağlık sigortan var yani. Herhangi bir sakatlıkla Allah korusun bacağın kırıldı, kolun kırıldı.
Şöyle aynen sezon içinde yani okul boyunca var. Ama yaz dönemi yok.
Yaz döneminde sen yolda yürürken araba çarp ya, yani kaldırıma takıldın düştün.
Sanırım var ya.
Vardır illa ki değil mi kızım? Seni Allah oynattıkla illa maçta mı sakatlaman lazım bir şey olması için?
Vardır. Maçta değil. Şundan bahsediyorum. Bütün bir okul sezonundan bahsediyorum. Çünkü maç sadece üç ay, dört ay bir sezonun var senin. Ondan sonra off season'a geçiyorsun zaten. Sadece çalışıyorsun. Maçın yok, bir şeyin yok.
O sırada da o süre zarfında da eğer sakatlanırsan tamam.
Aynen hala şeyin var. Ya da başka sakatlanmasan dişçiye gitsen bile var yani.
Yani sen okul sponsorluğu altındasın.
Hı hı.
Allah Allah. Çok iyi ya. Gerçi top geldi dişim ağrıyor falan deyip yine gidebilirsin yani.
Onu da demene bile gerek yok.
Anladım.
Ay.
Ay mı?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Burada kapatıyoruz. Monopoly videosuna açıklık getiriyorum. Ben kaostan uzak yaşamayı tercih ediyorum. Teşekkürler.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Daha saçma videolar izlemek isterseniz kanala abone olup video beğenebilirsiniz. Takipte kalın.
Instagram'ımızı takip edin.
Nerede? Abone ol.
Açıklama kısmında Instagram'ım da var. Amerika ile ilgili bütün sorularınızı Instagram adresine bana yönlendirebilirsiniz.
Abone abone ol butonu nerede?
Hatta direkt görüntülü arayabilirsiniz her zaman, değil mi?
Direkt görüntülerini ben açıyorum zaten.
Sağ üstte mi, solda mı? Nerede?
Ne?
Abone ol butonu.
Abone ol butonu.
<laughs> Nerede?
Burada.
Herkes bir yer göstersin. Biri çıkar elbet.
Ben abone butonu nereye koyacağım bilmiyorum bu arada. Ya abone olmayı bilmiyorsanız izlemeyin kardeşim videoyu yani. Ben abone butonu, butonu koyamam oraya ya. Buton mudur nedir ya bu?
Videoyu da beğenin.
Şöyle de kapatalım.